How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hileci Baba. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta RoCitizens'te hile yapacağız. Videoya geçmeden önce hileyi indirmek için Discord sunucuma gelip Discord sunucumda bilgilendirme kategorisinde linkler kısmında ben burada size Roblox RoCitizens ya okuyamadım. RoCitizens hilesi diye vereceğim. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ben size bir tane hile link vereceğim. Bir tane de script link vereceğim. Hile linki indirdiğinizde bilgisayarınıza böyle bir şey iner. Hileci exploit HB diye. Bu iner. Bir tane de script link vereceğim. Onu da indirdiğinizde RoCitizens hilesi diye böyle bir şey iner. İlk önce exploit'imizi açıyoruz. Buna iki kez tıklıyorsunuz. Bir daha tıklıyorsunuz. Buradan hileci exploit.exe'ye tıklıyoruz ve açıyoruz. Bekliyoruz biraz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada hadi başlat B'ye tıklıyorsunuz bir kez. Ve bekliyorsunuz arkadaşlar. Ağrı ben size dediğim gibi bir tane script link vereceğim. Onu da indiriyorsunuz. Açıyorsunuz. İçindeki her şeyi CTRL A yapıyorsunuz ve CTRL C yapıyorsunuz sonra. Sonra kapatıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir ekran geliyor gördüğün gibi. Exploit'i açınca. Açılınca buradan inject bölümüne geliyorsunuz. Buradan aktif ete bir kez tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz sonra. Kenara şöyle VRD API diye böyle bir yazı gelince hilemiz aktif demektir. Oradan anlayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar buradan programdan temizle diyorsunuz. Sonra geri script bölümüne geliyorsunuz. Buraya kopyaladığımız script'i yapıştırıyoruz. Ondan sonra geri inject bölümüne geliyoruz. Sonra çalıştır diyoruz. Dediğimizde karşısına bir as diyelim. Çalıştırdığınızda karşınıza böyle bir ekran gelir arkadaşlar. Buradan load script'e bir kez tıkladığınızda gördüğünüz gibi hile ekranımız geldi. Bakın şimdi param 1600 gördüğün gibi 1600 yani. Gördüğün gibi param 1600. Şimdi bu 1 trilyon falan olacak arkadaşlar. Bakın buradan Infinity Money'e tıklıyorum. Gördüğün gibi bekliyoruz. Bakın 1 trilyon artı oldu. Burada böyle yazdığına bakmayın, bu sonsuz para. Şu an istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar All Game Pass dediğinizde bütün Game Pass'leri size bedava olarak veriyor. Ve Admin Car dediğinizde size yönetici arabası veriyor. Admin arabası yani. House Teleport dediğinizde de size evinize ışınlar. Bakın şimdi sizlerle birlikte araba alacağız.
Şuradan araba alalım. Sür diyelim. Bakın şimdi araba alacağım arkadaşlar. Jaguar gördüğün gibi 110 bin lira. Buna tıklıyorum. Buy diyorum, 120 bin oldu. Evet, şu an aldı arabamızı. Gördüğün gibi araba bizim yani, sürebiliyoruz. Hilemiz çalışıyor. Şöyle binelim, gezelim hatta. Şöyle gördüğün gibi gezebiliyoruz. Sürünüyor. Şimdi isterseniz evde satın alalım. Arkadaşlar oyun kasıyorsa üzgünüm yani onun için. Bu evlere gidelim. Boş bir yer bulabilirsek. Duracağım. Şurası boş. Şurayı. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum size. Şuradan ev satın alalım. Girelim. Evler nerede? Ha, şuradaymış. Gördüğün gibi arkadaşlar bu ev en sondaki ev, yani en lüks ev 200 bin lira. Şimdi bakın buy dedim. Buy dedim ve satın aldım. Şu an arkadaşlar ev var yani. Bakın şimdi şuradan empty diyelim. Confirm diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evi de satın aldık. Yani para hilesi süper çalışıyor. Yani hile de efsane arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şöyle admin car diyelim. Continue diyelim. Purchase diyelim. Şöyle purchase dedim. Exit diyelim. Şuradan arabalarımıza gelelim. Bakın gördüğünüz gibi admin arabası da geldi. Şöyle spamlatalım. Arkadaşlar bu arabayı hiç kimsede göremezsiniz. Şu an sadece bizde var. Onu söyleyeyim. Bu çünkü admin arabası arkadaşlar. Bu hiç kimsede yok bu araba. Onu söyleyeyim. Yani böyle arkadaşlarınıza falan hava atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu para oyundan çıkıp tekrar girseniz bile sizde duruyor yani. Kalıcı bu para, onu söyleyeyim. Hani hilemiz efsaneydi. Bunu söyleyeyim. Bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.